Boğaziçi TV'den herkese merhabalar. Ben Hale. Bugün 24 Eylül Cuma ve bugün de Nöbet Özel programıyla ekranlarınızdayız. Güney Kampüs'ten canlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu yayını YouTube ve Twitter platformları üzerinden ekranlarınıza aktarıyoruz. Bugün protestoların 264, akademisyenlerin rektörlük binasına sırt dönme eyleminin ise 176. günü. 2 Ocak gecesi Melih Bulu'nun rektör atanmasıyla başlayan protestolar 38. haftasında aynı şekilde devam ediyor. Akademisyenler hafta içi her gün 12'yi çeyrek geçe başladıkları eylemi 12.30'da alkışlarla sonlandırıyorlar. Aynı zamanda cuma günleri de basın açıklaması okuyorlar.
Aynı zamanda öğrencileri görüyorsunuz, pankartlar tutuyorlar. Yüzsüzleri yüz yüze göndereceğiz ve önlemleri kayyum değil biz alacağız. Yüz yüze eğitim başlatacağız yazılı pankartlar tutuyorlar. Boğaziçi Üniversitesi'nde derslerin, akademik takvime göre derslerin başlamasına az bir süre kalmasına rağmen çoğu dersin metodu netleşmiş değil. Bu konuda da bir tartışma sürüyor. Evet, akademisyenlerin 176. nöbet eylemi sonlanıyor ekranlarınızda alkışlarla. Ardından basın açıklaması okunacak. Direniş 264. gününde dedik. Arkada da öğrencilerin 38 haftadır açtığı direniş çadırını görüyorsunuz. Akademisyenler kararlı duruşlarını sürdürürken öğrenciler de tam 38 haftadır, 9 aydır, neredeyse artık 10. ayına gireceğiz. Direniş faaliyetlerini büyük bir kararlılıkla sürdürüyorlar. Arkada da öğrencileri görüyorsunuz. Akademisyenlere dönük bir şekilde. Evet, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri yüz yüze eğitim haberini bekliyor. Akademisyenlerden, senatodan gelecek kararı bekliyor. Bir yandan kayyum yönetimi de eğitim yüz yüze yapmak için
Bugün 24 Eylül Cuma.
aldığı önlemleri haberini almış.
Eğitim 277, direniş 24. günündeyiz. Sizlere halen basının alınmadığı, çevresinde polislerin ağır silahlarla devriye gezdiği, her köşesinin kameralarla özel güvenlik güçleri ve sivil polislerce denetlenmeye çalışıldığı, girişlerine yüksek parmaklıkların yerleştirildiği kampüsümüzden sesleniyoruz. Haftaya mücadelemiz açısından umut verici bir gelişmeyle başladık. Naci İnci'nin lehine ve Genel Sekreterlik Yardımcısından Nedim Malkoç hakkında açtığımız davada İstanbul 12. İdare Mahkemesi itirazımızı haklı buldu. Bu görevlendirmenin Üniversite Yönetim Kurulu'na danışılmadan yetki gaspı suretiyle yapıldığına dair görüşümüzü onaylayan mahkeme, hukuka aykırılığa açık olan dava konusu işlemin uygulanması halinde telafisi güç zararlar doğurabileceği gerekçesiyle işlemini durdurma kararı verdi. Mahkemeye göre bu uygulamanın sürdürülmesi hukuk devleti ilkesine aykırı bir durum yaratacaktır. Üniversitemize usulca atandığı tescillenmiş olan Nedim Malkoç, görevi süresince kampüsümüzde güvenlikçi bir anlayışın dayatılmasında önemli rol oynadı. Malkoç'un amiri olduğu güvenlik görevlilerinin öğrencilerimize şiddet uygulamasını teşvik ettiğini, idari personel üzerinde baskı kurduğunu, lojmanda kalan öğretim üyelerimizi üniversitemizin teamirlerine aykırı bir şekilde akademik dönem sürerken polis zoruyla tahliye ettirdiğini biliyoruz. Osmanlı ocaklarında görev almış ve tıpkı Melih Bulu gibi siyasi kimliğiyle öne çıkan Nedim Malkoç'un liyakat ölçüleri gözetilmeden genel sekreter olarak atanması, Boğaziçi Üniversitesi'ni hedef alan siyasi kadrolaşmanın bir başka örneğidir. Nedim Malkoç'u görevde tutmakla hala ısrarcı olan atanmış yönetimin mahkemece tespit edilen usulsüzlüğü derhal sonlandırılmasını ve Malkoç'un görevden çıkarılmasını talep ediyoruz. Malkoç gibi görevlendirmeyle kurum içinden idari personel getirilerek daire başkanı ve genel sekreter yardımcıları seviyesinde kadrolaşmayı kabul etmiyoruz. Öğretim yılının başlamasına 2 haftadan az bir süre kalmış olmasına rağmen kampüsün fiziki ve teknolojik altyapısı ile ilgili düzenlemeler halen yapılmadığı gibi öğretimin nasıl yapılacağı konusunda da belirsizlik devam ediyor.
Derslerin nerede, ne zaman ve hangi şartlarda yapılacağına dair ne bizlerle ne öğrencilerle herhangi bir bilgi paylaşımı yapıldı. İçinde bulunduğumuz yönetim krizi artık tüm öğrencilerin eğitim haklarını tehdit eder boyutlara ulaştı. Bu kriz, üniversiteye yapılan antidemokratik ve siyasi müdahalelerin ne vahim sonuçlar doğurabileceğini gösteriyor. Özerk üniversitenin nitelikli bir eğitimin en temel şartı olduğunun altını bir defa daha çiziyor. Özerk ve özgür üniversite talebimizi tekrarlıyoruz. Tam da bu bağlamda Can Candan'ın 69 gün önce hukuksuzca işten çıkarılmasını ve Feyzi Erçin ve Seda Binbaşıgil'in ders vermelerinin engellenmesini kabul edilemez bulduğumuzu yineliyoruz. Hocalarımızın güz döneminde derslerine geri dönmesinin önündeki tüm engellerin ivedilikle kaldırılmasını talep ediyoruz. Ürettiği tüm olumsuz sonuçlara rağmen kayyumluk sisteminin hız kesmeden başka üniversitelerde de uygulanmaya devam ettiğini görüyoruz. En son olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde oyların %90'ına yakını alan adayın yerine seçime katılmamış bir öğretim üyesi YÖK tarafından dekan olarak atandı. Atanmış dekanı istifaya çağıran Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyelerinin özgür ve demokratik üniversite mücadelesinin yanındayız. Üniversitemizde tüm birim, fakülte ve enstitülerin müdür ve koordinatörleri seçimle göreve gelmelidir. Şeffaf ve demokratik yollardan belirlediğimiz Sosyal Bilimler ve Fen Bilimleri Enstitüsü müdürleri bir an önce görevine atanmalıdır. Atanmış rektör Naci İnci ve yönetimiyle bugüne kadar hukuksuzca kadrolaşmış tüm isimlerin istifasını istiyoruz. Türkiye'de demokratik ve katılımcı ilkelere dayalı bir üniversite ideali gerçekleşene kadar kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Hocam bizim öğrenciler olarak da bir açıklamamız var da megafon alabilir miyim? Önce sizden bir devam edelim.
Evet, değerli arkadaşlar, aramızda değerli basın emekçisi, kamu emekçisi arkadaşlarımız var. Eğitim Sen'den, TESK'ten, Tümbel Sen'den, SES'ten, KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik ve Eğitim Sen Genel Merkez Başkanı Profesör Doktor Necla Kurul da aramızda. Ben kendisine dilerseniz kısaca bir söz vermek istiyorum. Bize kısaca hitap edecekler. Tüm meslektaşlarım adına hoş geldiniz diyorum hepinize. Hoş geldiniz aramıza.
Boğaziçi direnişinin 9. ayı, 8. haftası ve bu haftaların içine giren her 7 gün ne yapmalıyız? Nasıl bir üniversite inşa etmeliyiz? Öyle bir üniversite inşa etmeliyiz ki insandan yana olsun. Öyle bir üniversite inşa etmeliyiz ki doğadan yana olsun. Öyle bir üniversite inşa etmeliyiz ki toplumdan yana olsun. Kamu yararını gözetsin. Evet, bütün talep aslında burada cisimleşiyor. Bütün arkadaşlarımız, eğitimin tüm bileşenleri, Boğaziçi Üniversitesi'nde çok sevgili akademisyen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, mezunlarımız ve aynı zamanda destek veren tüm demokratik kamuoyu aslında bu üç cümle içerisinde cisimleşen bir mücadeleyi yürütüyorlar. Üniversite için onlardır, çeyrek vardır, hayat zor ama hiç bu dönemde olduğu kadar zorlaşmadı gerçekten. Ve bugüne birlikte zorlaştığı başka bir dönem yaşamadık. Bizim insandan, doğadan ve toplumdan yana üniversite anlayışı konusundaki ısrarımız o kadar haklı, o kadar meşru ki yine düşünce özgürlüklerinden sonsuzca kendini ifade edebilme
Özgürlüklerinden ve sonsuzca kendini ifade edebilme olanaklarından yana mücadele öylesine meşru ki. Aynı zamanda hayatın iktidarın dilediği gibi kodlanmış, duvarlarla örülmüş, etrafı çepeçevre sarılmış bir hayat değil, hayatın özgür dereler gibi sonsuzca aktığı, akademisyenlerimizin, öğrencilerimizin sonsuz çeşitlilikte yaşam farklanarak hayatlarını sürdürdüğü
olanaklarından yana mücadele öylesine meşru. Hayatın iktidarın dilediği gibi duvarlarla örülmüş bir hayat değil.
Hayatın özgür dereler gibi sonsuzca aktılar. Geniş büyük topluluklar alanında yürümüyor. Bu mücadele aynı zamanda üniversitelerimizin koridorlarında, akademisyenlerimizin odalarında, kantinlerde yürüyor. Çok kısa bir süre içerisinde üniversitelerimiz açılacak. Öylesine bir mesaj aktarılıyor ki yüz yüze eğitim başlayacak gibi. Ama pek çok üniversite önlemler alınmış değil. Bir belirsizlik var. Az önce hocalarımız da ifade ettiler. Bir yönetme krizi var üniversitelerde. 1,5 yıldır ne yaptınız? Neden barınma sorununu öğrencilerimizin çözmediniz? Neden üniversitede derslik ve benzeri hazırlıkları bugüne kadar yapmadınız? Üniversitelerimizin çok büyük sorunu var. Ama Boğaziçi Üniversitesi hepimizin umudu. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bu ince, bu özenli, bu çok derin eylemin değeri çok büyük sevgili kamuoyumuz. Gerçekten bizim mücadelemizi buralardan başlayarak üniversitelerimizin kampüslerinden, sınıf dersliklerinden, konferans salonlarından ve odalarımızdan başlayarak büyütmek mümkün. Böyle mi yaşamak istiyoruz? Geleceğimiz böyle mi olsun istiyoruz? Bu ülkede yaşamaktan onur duyduğumuz bir alan, bir üniversite, bir eğitim sistemi yaratmak bizim hakkımız değil mi? Evet, bunu başaracağız. Bu bizim hakkımız ve son derece meşru bir talebimiz. O yüzden sadece Boğaziçi'mizde değil, Boğaziçi Üniversitesi'nde değil, tüm üniversitelerde yeniden düşüncelerimizi sonsuzca ortaya koymak, aynı zamanda eylemliliklerimizi de artırmanın tam zamanı. Bizi cehalete sürükleyemezler. Biz bilginin, erdemin ve hakikatin peşinde sürmeye devam edeceğiz. Çok sevgili Boğaziçi Üniversitesi bileşenlerini, akademisyenlerimizi, öğrencilerimizi, mezunlarımızı sevgiyle TESK ve aynı zamanda Eğitim Sen olarak saygıyla selamlıyorum. Her zaman yanlarında olduk, olmaya ve birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.
Necla Hocam teşekkürler. Şimdi kısaca KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik'e söz veriyorum.
Evet, teşekkür ediyorum değerli basın emekçileri, sevgili akademisyen arkadaşlarım, hocalarımız, öğrencilerimiz. Biz de Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak başından beri bu kayyumcu anlayışa karşı yürütmüş olduğunuz onurlu mücadeleyi saygıyla selamlıyoruz. Yanınızda dayanışma içerisinde başından beri olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tabi bugün Boğaziçi'nde, üniversitelerde resim ortaya çıkan bu kayyumcu anlayış aslında Daha önce parlamentoda, daha sonra yerel yönetimlerde başlayan antidemokratik uygulamalar, halkın seçim hakkının ortadan kaldırılması, belediyelere kayyum atanması ve daha sonra Boğaziçi ve ODTÜ ile devam eden bu kayyumcu anlayışa karşı Türkiye'nin demokratikleşmesi, barış içerisinde, eşitlik içerisinde bir arada yaşamı güçlendirme noktasında da sonuna kadar demokratik haklarımıza, özgür, özerk üniversite talebimizi hep birlikte yükselteceğiz. Bu anlamda da yeniden hepinize selamlıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Biz kazanacağız, biz kazanacağız diyorum.
Evet, son olarak öğrenci arkadaşlar bir açıklama yapmak istiyorlar. Mikrofonu onlara vereceğim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz öncelikle. Geçtiğimiz haftalarda Kayyum Naci İnci okulların yüz yüze açılması konusunu senato kararına bağlayarak almadığı önlemlerin sorumluluğunu siz hocalarımıza yüklemek istemiştir. Kayyumdur, kendisinden istifadan başka bir şey zaten beklenemez. Gerekli önlemleri almayarak eğitimin online olmasını dayatmak, 9 aydır süren direnişimize karşı yapılmış herhangi bir şekilde öğrenci, işçi, akademisyen sağlığı veya akademik kaygılar gütmeyen bir hamledir. Bunu biliyoruz. Kayyumdan önlem almasını beklemek, 9 aydır süren mücadeleyi anlamamak olacaktır. Kayyumun yönetemediği bu süreci öğrenci ve akademisyenler olarak biz yönetebilir, gerekli önlemleri alarak eğitimi yüz yüze sürdürebiliriz. İlkokul, ortaokul, liseler, bütün üniversiteler, iş yerleri ve fabrikalar açıkken Boğaziçi Üniversitesi'nin online eğitimi tercih etmesi kabul edilemez. Akademisyenleri öğrencilerle işbirliğine giderek yüz yüze eğitim için gerekli koşulları beraberce sağlamaya, senatoyu derslerin yüz yüze olmasını tercih etmeye davet ediyoruz. Kayyumun yapmamayı tercih ettiklerini biz bu üniversitenin gerçek özneleri olarak yapabiliriz. Bu üniversiteyi beraberce ve olması gerektiği gibi yönetebiliriz. Teşekkürler.
Evet, öğrencilerin, akademisyenlerin ve sendikaların basın açıklamalarını izledik, dinledik. Güney Kampüs'te hala bir hareketlilik mevcut. Öncelikle akademisyenlerin haftalık bültenlerini ekranlarınıza getirdik. Ardından Eğitim Sen Genel Başkanı bir açıklamada bulundu ve üniversitede özgür düşüncenin, baskısız üniversitenin önemine dikkat çekti. Sadece Boğaziçi'nde değil, tüm Türkiye'de bunun eksikliğinin hissedildiğine dikkat çekti. Ardından bu 9 aydır süren korona sürecinde önlemlerin alınmamasına, öğrencilere barınma imkanı sunulmamasına tekrar dikkat çekti. Ardından öğrencilerin basın açıklamasını dinledik. Tekrar yüz yüze eğitim taleplerini dile getirdiler. Evet, Nöbet Özel'den de bugünlük bu kadardı. Güney Kampüs'ten sizlerle canlı yayındaydık. Akademisyenlerin nöbetlerini ekranlarınıza getirdik. Haftaya tekrar Salı günü Nöbet Özel'de birlikte olacağız. Yayını kapatmadan önce yayını ekranlarınıza getiren Güney Kampüs'teki arkadaşlarım Arzu ve Safiye'ye de buradan teşekkürlerimi ediyorum. Ayrıca tüm Boğaziçi TV ekibine de. İletişim için Boğaziçi TV iletişim@gmail hesabından bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yorum kısmından ilettiğiniz güzel mesajlarınız için de çok teşekkürler. Kampüste görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.